Efendim, merhabalar. Ya şimdi haksızlık da etmeyelim kendimize. Yani teknede de hep temizlik yapıyorsunuz değil tabii. Böyle şık giyindiğiniz zamanlarda oluyor yani. Kanka acılı ezme de al, acılı ezme. Ne yapacaksan acılı ezmeyi. Çıkmıyor işte. Evet, teknecilikte de bir laf vardır efendim. Derler ki en güzel tekne arkadaşının teknesidir. Ama işte biz de imkanlarımız dahilinde kendi çapımızda bir tekne yaptık efendim kendimize. Ve şimdi ne mi yapacağız? İşte bu teknede arkadaşlarımızı ağırlayacağız. Dostlarımızı misafir edeceğiz. Sohbetler edeceğiz. Anıl, ne yapıyorsun oğlum? Dostlarla sohbet dedik. Geç şuraya, ışığı al, ayağı tut ha. Balık tutacağız. Denize çıkacağız. Belki Marmara'da bir kaçak havaya yakalanacağız. Kim bilir? Bu fırtınadan kurtulmanın yollarını arayacağız. Nerede mi yapacağız bunları? Efendim işte çok yakında TimBoow TV'de bunların hepsini gerçekleştireceğiz. Ulan tekneye gelen misafirler gibi oldunuz ha. Bu ne oğlum, her şey ortada. Alo. Bu ekipmanları niye burada bıraktın? Anıl, kaç euro oğlum bunlar, haberin var mı? Görüşmek üzere. Umutcan oğlum, misafir geldi mi ki sen halat çözüyorsun? Allah seni Efendim sonunda bunu söylemek bana da nasip oldu. Lütfen TimBoow TV'ye abone olmayı ve aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız. Niye mi? Ya çünkü çok eğleneceğiz. Görüşürüz.